İlaç izleri.
Bu bölümde de var. Her ağaçta üçer dörder tane.
Göstereyim mi şöyle parmak?
Bodrum Belediyesi tarafından Eskiçeşme Mahallesi'nde bulunan 4 ağaç incelemeye alındı. Eskiçeşme Mahallesi Sadi Irmak Caddesi üzerinde kaldırımda yer alan 4 ağaca zarar verildiği ve ağaçların kurumaya başladığı ihbarı üzerine Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından inceleme yapıldı. Ağaçlarla ilgili tespit tutanağı hazırlayan ekipler, ağaçlara zarar verenlerin tespitini yapabilmek için de inceleme başlattı. Yapılan incelemede ağaçların Ficus nitida, Sokak Benjamini olduğu, gövde çevreleri 83-95 santim, yaklaşık boylarının 480 santim 580 santim, yaşlarının ise 15-20 yıl olduğu görüldü. Ağaçların gövde ve kök boğazı bölümlerinde bazı ağaçlarda 3'er adet, bazı ağaçlarda 4'er adet tahminen matkapla açılmış 12 mm çaplı, yaklaşık 10-14 santim derinliğinde delik açılmış olduğu, bazı delik kenarlarında sıvı akıntısı olduğu görüldü. Cadde üzerinde yapılan incelemede aynı özellikteki diğer ağaçlarda herhangi zarar veya kuruma görülmedi. Ekipler ağaca zarar verenlerin tespiti için yoğun bir çalışma başlattı. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, doğaya ve çevreye zarar verenlere asla müsamaha göstermeyeceklerini ifade ettiği açıklamasında şunları söyledi. Küresel iklim krizinin etkileri tüm dünyayı sarmışken, yeşile hiç olmadığımız kadar ihtiyacımız varken, yollarda, dağlarda, ormanlardaki yeşilimize, doğamıza, tam ifadesiyle nefes ve oksijen kaynaklarımıza zarar veriliyor olması kabul edilemez bir durumdur. Çalışma arkadaşlarımız ihbarı alır almaz bölgeye intikal ederek tespitlerde bulundu. Bundan sonraki süreçte de bu ağaçlarımıza zarar verenleri bulmak için yoğun bir şekilde çalışacağız.